Bak sen. Hayırdır? Davut Paşa?
Eve geldiğimde kapıyı açıyorum.
Bu halin ne senin? Sen devlet adamısın. Bu halin ne senin?
Ama mesai bitti arkadaşlar, oturduk biraz. İçtik birazcık. Eve geldim, kapıyı açıyorum.
Bak, tamam açacağım ama başkası görürse sana, bana, bu halka ne derler? Davut Paşa, sen bunu bu yaparsan halkımız ne yapar?
Gizli iş ama gören olur mu diye.
Neyse,
Gören
geç.
olur.
Al. Neyse bak, dur. Ya Allah. Kes, tamam.